Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız bizler de iyiyiz. Çok şükür değerli izleyicilerim, abilerim, ablalarım, arkadaşlarım. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz değerli izleyicilerim? Allah hepinize iyilik, sağlık versin. Dertler, dermanları, hastane kapılara bakması. Yüce Mevlam, Yüce Allah'ım. Bugün de sizler arkadaşlarım şöyle görmüş olduğunuz gibi canlar. Bizim misafirlerimiz gelecek. Onlar için şöyle hazırlık yaptı ablamla ablam. Şunlar şöyle görmüş olduğunuz peynirli poğaçalarımız. Şunlar şöyle görmüş olduğunuz kaşarlı poğaçalarımız. Bunları şu anda dinlendirmeye bıraktık arkadaşlarım, can dostlarım. Bazılarını kapalı yaptık, bazılarını açık yaptık işte. Eğer kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aboneliklerinizi, beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Abonelikler ücretsizdir canlarım. 5000 aboneye çok az kaldı. Desteklerinizi hepinizden bol bol bekliyorum. Evet işte arkadaşlarım şu şekilde görmüş olduğunuz şunlar şöyle. Bunları da ablam dün gece yaptı. Bunları da şöyle görmüş olduğunuz gibi dün gece yaptı. Şu şekilde üstlerine de Hindistan cevizi serpti. Görmüş olduğunuz gibi. Bunların üstlerine de susam falan sürülecek arkadaşlarım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi susam ekleyecek. Sonra şöyle yumurtasını kırmışlar. Yumurtasını daha sonra sürerler. Şöyle misafir çatallarımız, tabaklarımız görmüş olduğunuz gibi onlar falan sırf hazırlamış halamla ablam. Şöyle çay bardaklarımız falan da hazırlamışlar arkadaşlarım. Şöyle sizlere de bir kısırımızı göstereyim. Kısırın da kapağı açılmıyor. Bayağı sıkı tutmuş sıcak su koyulduğu için içerisine. Şöyle halam salçası falan koymuş içerisine. Tabii ki de daha karıştırılmadı. Bir de sizlere diğer şey, içinin yeşilliğini falan göstereyim. İçinin yeşili de arkadaşlarım şöyle görmüş olduğunuz gibi burada canlar. İçinin yeşilliğini ilk aşamalarda ilave etmiyoruz. Neden ilave etmiyorsunuz diye soracak olursanız, İçine yeşilliklerini ilk aşamada ilave edersek içine ölüyor arkadaşlarım. Tadı lezzeti gidiyor yani. Şu şekilde bunlar kendi yapmış olduğumuz turşular görmüş olduğunuz gibi. Bizim köyün salatalık turşusu meşhur. Sizler de biliyorsunuz zaten Afyonkarahisar Başmakçı'nın. Bir de yumurtası meşhur. Şunlar şöyle kısır tabaklarımız. Şunlar da lan toz falan koyacak herhalde, bilmiyorum işte şu şekilde arkadaşlarım. Buyurun gelin hep beraber yiyelim canlar. Sizler de bizim misafirimiz olun. Halamın çaydanlığı falan daha indirmemiş yukarıdan. 5-6 kişi gelecek galiba bir aile. İki aile gelecek diye düşünüyorum. Çünkü halam iki kişi aradı. İki aile gelecek olması lazım can dostlarım. Şöyle işte 1, 2, 3. çeşit şu, 4. çeşit şu. Bir de kısırımız var. Bir de turşularımız var arkadaşlarım. Daha bir de bisküvilerden, kurabiyelerden falan koyarız başka. İşte 7-8 çeşit falan olacak işte arkadaşlarım. Öyle yani can dostlarım, bizde misafir gerçekten çok önemlidir. Mutlaka her gün ya da her hafta misafirimiz gelir. Haftada mutlaka gelir yani, gelmediği zaman olmaz. Daha şöyle ıslak kekimiz var canlarım, görmüş olduğunuz gibi. Bunu halam ablam dün yaptı. Ağlayan pasta da deniyor buna. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi üzerinde sosu, içinde de şeyi dolu, sütü. Şu şekilde görüyor musunuz arkadaşlarım? Sizlere de şöyle bir içerisinden kaldırıp bir göstereyim yan taraflarını. Sırf bunun keki falan sırf arkadaşlarım kakaolu, siyah yani. Şu şekilde sizlere de bir göstereyim dedim canlarım.
Bu da dün geceden beri dolapta soğuyor. Şöyle kahve fincanlarımız, sonra şöyle görmüş olduğunuz çikolatalarımız, lokumlarımız hazır arkadaşlarım. Bu şekilde su bardakları da hazır görmüş olduğunuz gibi. Şurada kahvelerin, fincanların altlıkları var. Şunların can dostlarım. Şöyle her şeyi halamla ablam hazırladı görmüş olduğunuz gibi. Şöyle sizlere bir de arkadaşlarım içerileri göstereyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Misafir gelecek.
Evet tabii dedim misafir gelecek. Ondan gösteriyorum izleyicilerimize de. Şurada görmüş olduğunuz gibi peçeteliğimiz. Gerçekten rengi falan çok güzel. Bununla da çok güzel uyumlu oldu. Şöyle şekilde görüyorsunuz arkadaşlarım sizler de evimizi. Her taraf düzenli. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi sevgili can dostlarım. Şunun altını falan değiştirdik. Ne yapıyorsun dede?
Oturuyorum.
Misafirleri bekliyoruz desene.
Misafirleri bekliyoruz.
<laughs>
Misafirler gelecek. Kaç kişi gelir, kaç aile gelir bilmiyoruz.
İki aile gelecek herhalde. Züleyha teyzem gelecek. Bir de onun kızı gelecek herhalde.
Ve işte.
İşte arkadaşlarım kuşumuz boncuğumuz da burada. Boncuğum canım benim. Ne yapıyorsun sen yavrum benim? Boncuğumuzu da çok sevmişsiniz arkadaşlarım. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi boncuğumuz da. Yine buralarda arkadaşlarım havalar yağmurlu. Az önce yağıyor da dışarıda yağmur. Şu anda yağmıyor. Şöyle şu sehpamız, fiskosumuz da içerideydi. Halam buraya getirmiş ablamla birlikte. Burada çünkü daha iyi görünüyor arkadaşlarım. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi canlarım. Evet canlar, görmüş olduğunuz gibi şu şekilde halam üzerlerine yumurtalarını sürüyor. Şöyle şunların üzerlerine daha yumurta sürmemiş. Onlar da az sonra sürer. Şöyle kısırımızı da görmüş olduğunuz gibi halam güzelce yaptı. Yeşilini falan ekledi. Şöyle tane tane oldu görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarım kısırımızda. Sizlere şöyle yakından bir göstereyim canlar. Şöyle sonra yazın yapmış olduğumuz kütür kütür salatalık turşularımız var. Şöyle görmüş olduğunuz bizim köyde salatalığı meşhur, sizler de biliyorsunuz. Bunlar yine köyümüzün biberlerinden. Şu da yine sos. Bu sos ne için arkadaşlarım biliyor musunuz? Bu sos kısır için. Kısırın üstüne dökünce gerçekten çok güzel oluyor bu sos. Acı bir sos. Sizlere de bunun tarifini vermiştim önceden. Halamla birlikte şöyle görüyor musunuz arkadaşlarım görünümünü? Çok güzel gerçekten. Sizler de yapabilirsiniz. Sizler için kanalımda tarifini vermiştim. Canlar kanalımda var tarifi. Sonra şöyle bir de sizlere kısırın tane tane olduğunu göstereyim can dostlarım. Bu şekilde görüyor musunuz arkadaşlarım? Kısırımızı. Marulları halam iş yerinin oradan getirdi galiba. Onlar taze. Köy yerinden geldi yani. Taze soğanlarımızı zaten ben kendim yetiştiriyorum. Onları zaten organik sizler de videolarımdan görüyorsunuz can dostlarım. Şöyle misafirlerimiz için tabakları burada yine. Bu tabakları daha yine yukarıdan aşağı indirdim. Belki kişi sayısı fazla gelir diye. Kaç tane tabak burada? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kişi gelecek galiba arkadaşlarım.
Poğaçalarımız da şu şekilde pişti canlar. Sizlere de bir göstereyim. Yumuşak olmaları için şu şekilde görmüş olduğunuz gibi bunlar haşhaşlı olanlar değerli dostlarım. Şu şekilde sizlere de bir göstereyim canlar. Üstlerini tekrardan örtüyoruz tabii ki de yeniden. Yumuşak olması için misafirlerimiz az önce geldi. Şöyle bir de sizlere diğer poğaçalarımı göstereyim sevgili can dostlarım. Şu şekilde görüyor musunuz arkadaşlarım? Hazır pastane poğaçası gibi. Çok güzel oldular gerçekten. Ablamla halamın ellerine sağlık sevgili can ailelerim. Buyurun gelin hep beraber yiyelim.
Evet değerli izleyicilerim, şu şekilde görmüş olduğunuz gibi canlar, üzüm sümbüllerimiz büyümeye başladı değerli izleyicilerim. Sizlere de göstereceğim demiştim. Şu şekilde görüyor musunuz arkadaşlarım? Bu elimdeki ne sizlere de onu kısaca bir anlatayım. Ben bunun içerisine arkadaşlarım birazcık görmüş olduğum su koydum. Suyun üzerine de şöyle birazcık şu kaşıkla bir tatlı kaşığı kadar nişasta ilave ettim. Şöyle görmüş olduğunuz beyaz bir su oldu süt kıvamında. Şöyle şimdi sizler de bunlara bu faydalıymış. Kalonşalara, sonra böyle üzüm sümbüllerine, normal sümbüllere arkadaşlarım, menekşelere, sonra diğer bitkilere, lalelere, sardunyalara gerçekten çok faydalıymış. Şöyle şimdi sizler de arkadaşlarım şöyle kenar taraflarına birazcık suyumuzdan döküyorum. Tam köklerine dökmüyorum. Gerçekten nişasta çok faydalıymış. Köklerini canlandırıyormuş canlarım. Nişasta zaten o kadar zararlı bir şey değil. Şöyle şimdi sizler kenarlarına doğru şöyle döküyorum. Zaten çekecektir bu bunları değerli dostlarım. Şöyle güzelce kenarlarına, kenar taraflarına döktüm. Sizler de şöyle görmüş olduğunuz tamamen büyümeye başladı bunlar da artık. Ön balkondakiler de büyümeye başladı arkadaşlarım. Birazcık da arkadaşlarım ister sardunyalarımızın diplerine dökeceğim. Şöyle direkt bunu hatta dökeceğim arkadaşlarım. Sizlere şöyle bir göstereyim canlar. Şöyle görmüş olduğunuz şu tarafta. Şöyle direkt döküyorum. Az sonra da üzerine bunu ben birazcık su ilave ederim. Suyla birlikte güzelce bu toprağına karışır değerli kıymetli izleyenlerim. İnşallah diğer videolarında da çiçek açmış halini sizlere gösteririm. Bir iki ay sonra zaten bu da çiçek açmaya başlar.
Evet değerli izleyicilerim, şu şekilde görmüş olduğunuz hazırlıklarımız. Sizlere şöyle bir göstereyim canlarım en son halini. Ben sadece yiyeceklerimi aldım içerisinden. Şöyle şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Şöyle kaşığımız, çatalımız da burada yanında. Sizler için hepsinin tadına bir defa bakacağım. Şöyle kısırımıza bakıyorum ilk önce. Hepsinin hiçbirinin tadına bakmadım. Bir de şunun tadına bakmıştım. Kısırımızın her şeyi çok güzel gerçekten. Şimdi sizler de şunun tadına bakayım bir de. Şöyle sizlere de yakından bir göstereyim. Islak kek. Kısırımızın tadı gerçekten çok güzel olmuş can dostlarım. Şöyle bir şunun içine bakayım. Bu da gerçekten çok güzel olmuş. Bir de şuna bakayım arkadaşlarım.
Bu da gerçekten çok güzel olmuş. Şu diğerlerine de bir bakayım. Bu da çok güzel olmuş, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarım, işte şu şekilde. Bunu zaten tadını biliyorum. Az önce yemiştim. Bunu işte şu şekilde arkadaşlarım içi. Videomu da artık ben burada sonlandırayım. Evet değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim, bir videomun daha sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım.
Hoşçakalın.